Arkadaşlar, hepiniz mucitlego kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane minik bir tane park yapacağız. Gerekli olan parçalarımız, karakterlerimiz: 4 tane mini figür, 3 tane 2x1 birik ağaç kahverengisi, 4x1 5 tane parça. Ondan sonra şöyle şuraya takabileceğimiz parçalardan var. Arkadaşlar, bir tane sosisli parçası, bir tane sosisli ekmeği parçası, bir tane ketçap yapmak için kullanacağız. Bir tane 1 çarpı 2 çarpı 1 adını unuttum. 4 çarpı 1 birik. 2 tane çiçek sapı arkadaşlar. Bir tane 2 çarpı 1'lik çiçek saplarından birisini buraya takmak için kullanacağız. Bir tane kedi. 2 tane şöyle L harfi şeklinde yeşil parça. 2 çarpı 2'lik arkadaşlar. 4 çarpı 4'lük bir tane plate'imiz var arkadaşlar. 4 çarpı 2'lik de bir tane plate'imiz var arkadaşlar. Şu arkadaki büyük olanı söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, şu parçamızda 8 çarpı 16'lık bir plate'imiz var şurada. Yeşil renk. Arkadaşlar, burada 3 tane çiçeğimiz var. Burada 2 çarpı 6'lık bir tane plate, minik plate'imiz var. Minik parçamız var. Arkadaşlar, şurada 1 çarpı 1'lik minik eğimli parçalarımız var. 3 tane. Şurada arkadaşlar bir tane 2 çarpı 1'lik bir tane yamuk parçamız var arkadaşlar. Bir de şurada 2 çarpı 8'lik bir parçamız var. Burada 2 çarpı 1'lik bir parça. Ve arkadaşlar burada da 2 çarpı 2'lik bir tane parçamız var. Şimdi arkadaşlar hemen inşaata arkadaşlar. Öncelikle plate'den başlayacağız arkadaşlar. Plate'in arkasına birazcık daha koyu renk olanlardan şöyle koyacağız. Bunları birleştirmek için şöyle L şeklindeki parçaları kullanacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuraya şöyle minik bir tane görünüm vereceğiz. Şöyle 1 çarpı 1'lik eğimli parçalarımızla arkadaşlar.
Şöyle minik bir tane pürüzsüzlük veriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle arkadaşlar 8x2'lik parçamızı buraya koyuyoruz. Bunu birleştirmek için de tabii ki yine şöyle bir tane L şeklinde parçamızı kullanıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şunu koyup şuraya da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. O arka kısım için birkaç parçamız daha var arkadaşlar. Şurada 3 arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse biz orayı birazdan yaparız. Şöyle şunu şuraya koyuyoruz. Şunu şuraya şöyle birleştiriyoruz. Birleşiyor. Ondan sonra arkadaşlar onu da böyle buraya sabitledikten sonra işte arkadaşlar alanımız şöyle bir yer olacak. Şuraya bir parça daha gelecek arkadaşlar. O parçayı da birazdan bulurum arkadaşlar. Eğer ki o parçayı bulamazsak başka orası kalacak. Daha sonradan sıra başka parçalarla orayı yapacağım. Size orayı birleş yapmak için 3x2'lik arkadaşlar 3x2'lik bir parçayı söylemedim. Burasının boş kalacağını hatırlayınca bir tane koydum. 2 tane lazım arkadaşlar. Bir tane de buraya koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra şu 1x4'lük beyaz birikimizi alacağız arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gördüğünüz üzere bir tane sosisli satıcı karakterimiz var. City itfaiye satıcı. Aman itfaiye helikopteri setinden arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle gri renk bu parçamızı en sona takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle sosisli ve sosisli ekmeğimizi birleştireceğiz. Şöyle birleştiriyoruz ve buraya şöyle yamuk bir şekilde takıyoruz ki daha güzel görünsün arkadaşlar. Sonrasında şu ketçap şişesine benzerini de buraya koyuyoruz ki buna ketçap sıkabilsinler diye. Ondan sonra bu babayla bu çocuk sosis almaya geliyorlar arkadaşlar.
Arkadaş. Şimdi arkadaşlar kedimizi şöyle şuraya şu şekilde bakacak şekilde takıyoruz. Sosisli istiyor gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra şuraya şöyle parçamızı takıp buna bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Buna bir tane çiçek. Ondan sonra arkadaşlar şu parçamızı alıp 2 çarpı 1'lik parçamızı alıp şuraya takıyoruz. Onun da üstüne tabii yine aynı şekilde. Arkadaşlar yalnız sizin bende yeterli kadar parça olmadığı için bu kadar az çiçek takıyorum. Sizde daha fazla çiçek varsa takabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle. Bu kendi tasarımım olan bir parça arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu parçalar falan ne işe yarayacak demeyin. Bayağı işimize yarayacak arkadaşlar. Bakın. Burada iki tanesini alıp ilk önce şöyle takacağız bu ikisini. Şöyle. 2 çarpı 1 birliklerle şu 1 çarpı 4 dörtlüklerle şöyle birleştireceğiz. Şu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar şu 2 çarpı 1'lik birliğin üstüne bir de 2 çarpı 1'lik bir birlik daha takıyoruz. Yalnız bunun ön yüzünde şöyle noktalar olacak ki şu parçalarımızı şöyle takacağız. Takabilmek için. İşte arkadaşlar. Ondan sonra bunu da şöyle çatısına taktıktan sonra arkadaşlar işte bankımız hazır oluyor. Şimdi arkadaşlar bu iki parçayı ayrı yapmamın nedeni çok iyi yapamam arkadaşlar, bir dakika. Aynen. Şöyle. Heh, tamam arkadaşlar oldu. Şu, buranın arkasında da bir tane çiçek var. Şurada. Arkadaşlar. Şimdi bu mini figürümüzü alıp şöyle buraya koyuyoruz. Arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz eğer ki bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar 100 aboneye ulaşabilmek için desteklerinizi bekliyoruz. Eğer ki bu tarz içeriklerin de bir daha gelmesini istiyorsanız az önce söylediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hadi herkese bay bay.